Süreç biz aslında depremzedelerde başvurmuştuk. O zaman e, kabul edilmemişti. Yani olmamıştı.
Sana mama vereyim mi anneciğim?
Sonrasında e, bir sene sonra falan tekrar başvurduk.
Sana da mama vereyim mi sana?
Çok güzel ilerledi. Bu depremzededen nasip olmadı.
Tamam vereceğim anneciğim.
Sonrasında bir sene sonra tekrar başvurduk, başvuru yaptık.
Mama vereceğim anneciğim, bekle. Mama vereceğim, bekle.
O zaman nasip oldu işte. Hemen e, iki ay falan bekledik beklemedik yani. Hemen nasip oldu bize. Çok şükür.
Maşallah.
<laughs>
Ne zamandır berabersiniz bebeğinizle?
Ee, yaşına geliyor bu Temmuz'da. Yaşını dolduruyor elhamdülillah. İki aylıktı bize geldiğinde. Çok heyecanlıyız.
Ay çok güzel.
<laughs> Gördüğümüzde zaten yani bizi bekliyor dedik hani. Biz aşık olduk ilk gördüğümüzde, çok beğendik. İnşallah bizi sever diye dua ettik.
Hayırlı olsun. Ay, sizin nasıl başladı süreciniz?
Biz de hmm, deprem döneminde başladık ilk başta. Hani çocuğumuz da olmuyordu, düşünüyorduk zaten. Ve o da bir çok e, şey oldu bize. Hani o deprem esnasında daha hızlı bir karar oldu bizim için. Gittik, bir takım şeylerden bir takım eksik evraklar vardı. Olmadı o zaman. Ondan sonra ilk geçen yıl e, başvurumuz alındı. İşlemimiz başladı. Bittikten hemen sonra da statüyü aldıktan hemen sonra da oğluşumuz geldi çok şükür. Çok beklemedik biz.
Çok beklemedik, çok şükür.
Altı aylık ilk geldiğinde yaşını yirmi Haziran'da doldurduk.
Böyle.
Hayatımız oldu, neşemiz oldu. <laughs> Mutluluğumuz, sevincimiz, her şeyimiz oldu.
Bir, bir ay var aralarında.
Evet.
Evet, aralarında bir ay varmış.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Nurşen Aytekin.
E, merhabalar.
Merhaba.
Sizin nasıl başladı Kiraz bebeğimizle süreciniz?
Ee, bizim e, on sekizlik, on sekiz sene bekleme sürecimiz vardı. Tedavilerle olmadı. Artık biz bu süre, e, ilk önce zaten evlat edinmeye başvurmuştuk. O şey süre uzadığı için koruyucu aileye başvurduk. Ondan sonra iki, e, sürecimiz devam etti. Sürecimiz devam ettikten sonra bir gün böyle e, telefon, böyle heveslen bir telefon geldi çığlıklarla. Ondan sonra kızımızı gördük. Hani buradakilerin dediği gibi ilk görüşte aşkı ben bunda tattım. <laughs> on iki aylıktı geldiğinde. Şu anda on yedi aylığımıza doğru gidiyoruz. Çok güzel bir duygu ya.
Gerçekten Allah olmayanlara nasip etsin.
Beş aydır berabersiniz.
Evet.
Size de alıştı.
Evet. Yani o sürecimiz çok güzel geçti. Şimdi sabah kalktığı zaman baba, anne demesi bizi dünyalara bedel veriyor.
Sen kimi dinliyorsun?
Kesinlikle. Uyu oğlum dediğinde o anne deyişi ya evreni veriyor, dünyayı değil.
Evet.
<laughs> O kadar güzel bir şey ki.
Yani aynen.
Hele sabahları kalkıp da babam dediği an baba direkt ayakta.
Ya e, şöyle bir şey söyleyebilirim. on sekiz sene e, nasıl diyeyim e, acıyla yaşadım ama şu beş ayda o kadar yani e, nasıl diyeyim ki o beş ayı çok güzel geçirdim.
Kaldıramıyorum onu normalde.
Hiç yorulmadan.
Hiç of pof demeden yani. Mesela yani bazı zaman yerine göre yorulduğun zaman oluyor ama onu bile hissetmiyorum yani.
E, buradan evlat edinmek isteyenlere bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, yıllarını, yıllarını kesinlikle boş harcamasınlar.
E, mesela cesaret edemeyen,
Bence de.
Yani hani bu kadar güzel bir şey olduğunu bilseydim ben hani benim de on yedi on sekiz senelik bir evliliğim var. A- asla beklemezdim yani. Ya, duygusu çok farklı bir şey.
Bebeğim.
Hani ben, ben doğursaydım bu kadar olurdu.
Evet.
Hani daha ötesi herhalde olmazdı. Yani çok farklı bir duygu.
Evet.
yani kendiniz doğurmuş gibi bir his oluyor değil mi?
Tabii ki yani ya, daha ötesi büyük ihtimal. Çünkü şey hani merhametle bakıyorsun ya, çok farklı hani.
Yani
Çok merhametle bakıyorsun yani.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Hani e, emanet diye bakmıyorsun. Kendi doğurduğun gibi bakıyorsun. Hiçbir zaman için emanet gibi görükmüyor yani. Sabah mesela kalktığı zaman hani o anne demesi var ya, dünyaya hani her şey bedel.
Daha inşallah bizimki demedi ama inşallah o da der.
Der der.
Zamanla.
Zamanla her şey der, neler diyorlar.
Bence kendi doğurduğundan çok daha öte bir şeydir.
Aynen. Aynen. Hani e, belki biz hani e, inşallah biz de bizim gibiler gibi bekleyenler hani şey olur da vesile olur. Onca çocuklar şey olsun.
Valla çocuğu olan olmayan kesinlikle tüm aileler almalı.
Aynen aynen.
Çok farklı bir duygu, çok farklı, çok güzel bir şey.
Başvursun yani.
Hele ki bir çocuğun hayatına bir dokunmak, yani tarif edilemez bir şey.
Evet, biz bunu gördüğümüzde yani resmen.